Bir alayım o zaman. Faruk abi.
Ama şey ya. Öyle abi.
Abi.
Ama şey, şey yaptım.
Atalım mı?
<laughs>
Bölge müdürü. Hiç yadırgamıyorlar. <laughs> Helal olsun.
Zaten buraların doğal balığı olduğu için Sayın Bakanım.
Evet, evet. Yeter. Anaçları da buranın zaten. Adaptasyonu da zor oldu. Bizden değil mi şey olur? Ama hepsi aynı yere mi koyacak acaba? Bakın bunlar dağılır zaten. Evet. Kalmadı değil mi?
Evet, kalmadı Sayın Bakanım.
Meşhur Çambaşı yaylamızdan gelen bu tertemiz su turna suyuyla birleşiyor. Buraya biz şu anda elli bin benekli alabalık yavrusu atıyoruz. İnşallah bol bereketli olur. İnşallah onlar da ayrıca yavrularlar. Dolayısıyla bölgemiz benekli alabalık noktasında önemli bir merkez olur. Bol kazanç gelir. Onlar da mutlu olur. Yakalayan, yiyen de mutlu olur. Bereketli, güzel bir e, üretim de meydana gelmiş olur. Gördüğünüz gibi çok da derin, berrak bir su. Tam alabalıklık. Hava da serin. Zaten Çambaşı'nın serin suyu bu. İnşallah bol bereketli bir üretim olur. Allah emeğimizi zayi etmesin. Ben de size teşekkür ediyorum. Arkadaşlarımız bütün ekibiyle Milli Parklar Bölge Müdürümüzün de katkılarıyla bu oldu. Tarım Bakanımıza da ayrıca teşekkür ediyorum.
Sayın Bakanım.
Şöyle.